Başın sağ olsun ağam. Hoş geldiniz.
Başın sağ olsun kızım. Tamam. Tamam kızım. Metin olmalısın. Ben artık buradayım. Allah'ın izniyle bu belayı da def edeceğiz. Hah. Benim güzel torunum.
Dede. İçeri gel. Senin bu yalnızlığın hayra alamet değil. Enseni mi kararttın, gözünü mü belli değil.
Yavuz Bey gelmiş. Yarın malı teslim etmem istedi.
Sandıklar dolusu silah ve 10 milyon dolar. Kafanın içindeki şeytanı görüyorum Ramo. Sakın onun sözlerine kulak asma. Seni baştan çıkarmasına izin verme, git malı teslim et.
Teslim etmezsem bu gece son gecem olur. Orası kesin. Peki ya edersem hala? Hı?
Yıllar önce annen seni buraya getirdiğinde vücudunun her yeri yara bere içindeydi. Sordum. Dikenli tellere takılmışsın. Akşama kadar acı içinde inlemişsin. Bir Allah'ın kulu da yardım etmemiş. Peki nasıl kurtuldun oradan?
Kendi etimi parçalayarak.
Başkasının değil yani. Kendinin. Öyle mi? İşin aslı Ramo. Şimdiki vaziyetinde ondan farklı değil. O gün nasılsa şimdi de dikenli tellerin üstündesin. Yine kendin bile isteye çıktın. Nasıl ineceğin de belli.
Kusura bakma Fidan halam, ben Ramo yalnız sandım.
Gel Boz gel. Ben de çıkıyorum zaten.
Rahatsız etmeyeyim.
Gelsin.
Otursana. Bitti mi polisler?
Patlamayla ilgili ifade almaya gelmişler. Ben de emniyete birkaç kişi yolladım. Bir şey çıkmaz, merak etme. Ramo, bir mevzu hakkında konuşmamız lazım.
Şimdi bu Ramo benim damadımın kafasına sıkıyor. Sonra da torunumu rehin alıyor, öyle mi?
Öyle. İhanete uğradık.
Buna ihanet denmez Halef. Buna resmen ihanete demir atmak denir.
Baba.
Bak, Cihangir Bey'in malını çalıyorsunuz. Yani en azından buna niyet ediyorsunuz. Bu Ramo sizden önce haber alıyor. Ve İstanbul'un malını koruyor. Sonra da üstüne üstlük bir de ceza kesiyor. Şimdi adama sormazlar mı? Suçlu kim? İhanet eden kim diye. Ulan madem böyle bir halt ettiniz, niye temizlemediniz ha?
Çünkü temizlemesi için Cengiz Bey gitti Ramo'yu seçti. Ben her defasında uyardım. Bakın dedim, bu adam olmaz dedim. Bu şerefsize güvenilmez dedim. Ama dinletemedim işte. Hatta yüzü burada. Sibel'i de uyardım. Ama her defasında Ramo'yu bana savundunuz.
Babam dahil herkes onu kıskandığını düşünürken sana ne söylememi bekliyordun acaba?
Dün sen önüme çıkmasaydın onunla beraber mahallesini de dümdüz edecektim Sibel.
Ulan dümdüz ettiğinizde ne oldu ha? Arkana baka baka geri döndü. Neden? Çünkü düşünmedi. Plan program yapmadan saldırdı.
Benim fikrimdi baba. Halef bekleyelim dedi, ısrar ettim.
Attığınız her adım yanlış.
Bu defa Neco'yu alır almaz gereğini yerine getireceğiz.
Hiçbir şey yapmayacaksınız. Bundan sonra ben buradayım. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Anladın mı?
Anladım. Anladım Süleyman Bey.
Mesela. Şimdi biriniz bana bu herifin telefonu versin.
Gideriz. Yarın birlikte gideriz. De henüz ne yapacağıma karar vermedim. Aklım durdu sanki.
Akılda bir yere kadar kardeş. Sen hislerin ne diyorsa onu dinle.
Dinleyeceğim. Ama önce seni. Mevzu ne? Hayırdır kardeş? Elini ayağına dolaştı. Mahalleyi mi terk ediyorsun yoksa? Çekip gidiyor mu ne?
Ya bırak Allah'ını seversen Ramo. Sanki beni tanımıyorsun. Dünya yansa seni bırakır mıyım?
E söyle o zaman ne?
Epeydir düşünüyorum. Nasıl söyleyeceğim onu da düşünüyorum. İnsan çekiniyor haliyle. Sonuçta onca yıllık dostluk var. Aynı evde büyüdük filan. Ramo ben...
Bir dakika.
Benim Ramo, Süleyman. Sen diyeceksin ki şimdi bu adam beni niye aradı? Torunum için, Neco için. Yarın babasının cenazesi var. Bırakalım bir evlat olarak son görevini yerine getirsin. Ha, seni affedecek değilim. Ne istediğini biliyorum. Seni bağışlayacak da değilim. Ben de senin gibi Cihangir Bey'in vereceği son kararı bekleyeceğim. Ama o vakte kadar sözüm söz. Bizim evden sizin oraya tek kurşun sıkılmayacak. Söyle bakalım şimdi ne diyorsun?